Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. El Akidetun Nasraniye. Hristiyanlıkta akide inanç sistemi. Geçen derste Yahudilikte inanç sistemini işlemiştik. Ondan önceki derste de İslam'da inanç sistemini de işlemiştik. Bu üç arasında bir mukayese yaptık. Şimdi e, Akide-i Nasraniye yani Hristiyanlıkta e, inanç sistemini işleyeceğiz. وَظَلَّ nasara. Hristiyanlar da sapıttılar. Fezamu ve iddia ettiler ki enne lillahi veleden. Allahu Teala'nın bir oğlu olduğuna iddia ettiler. Ve zehebu ve şuna gittiler ila akidetin, öyle bir akideye, bir inanca gittiler ki muakkadetin, kapalı, düğümlü, karma karışık bir akideye gittiler. Ki o da nedir? Minel imani, iman etmekten, bir teslisi, üçe iman etmekte, teslis ki o da nedir? El ebi vel ibni ve ruhil kudusi. Yani baba, oğul ve ruhul kudüs gibi teslis inancına dayalı e, kapalı, düğümlü bir şeye iman ettiler. Değil mi? Ve semmûhâ bil ekanim. Ve bu iman ettikleri şeylere ekanim diye isimlendirirler. Ekanim temeller, asıllar anlamına geliyor. Fe İsa huvel uknumul sani. İsa ikinci uknumdur, ikinci temeldir ki, mesela ibndir o, değil mi? Minel mines salusi, o teslis inancından ki, ilahi teslis inancından ki, ellezî huve, o ikinci olan da aynül evveli, birincisinin tam aynısıdır. Ve salisi ve üçüncüsünün tam aynıdır. Yani bu <clears throat> hem bunun aynısı hem bunun aynısı. Haşa. Ve kullu minhuma, o ikincisi yani üçüncüsü ve birincisi de ki yani Allahu Teala ile Ruhul Kudüs aynul ahiri. Diğerinin aynısıdır. Haşa. Es selâsetu vahidetun. Üçü birdir. Vel vahidu selâsetun. Bir de üçtür. Ya bak çok karışık değil mi? Zaten söylüyor. İlâ akidetin muakkadetin. Yani bunlar e, karma karışık bir şeye inandılar. E, burayı anladık. Bir daha özetleyecek olursak yani Allahu Teala Azze ve Celle'nin oğlu olduğunu iddia ettiler. E, bundan sonra iman esaslarından kapalı, anlaşılamayan teslis, yani ki baba, oğul ve Ruhul Kudüs'ten meydana gelmiş üçlü bir Allah Azze ve Celle akidesini kabul ettiler. Üçlü bir Allah. Tamam. Ee, bunlara ekanim-i selase, üç uknum adını verdiler. Hazreti İsa Aleyhisselam bu üç ilahtan ikinci uknumdur ki birinci ilah ile üçüncü ilahın aynıdır. Birinci ilah ile üçüncü ilahtan her biri diğerinin aynıdır. Üç birdir, bir de üçtür diye inandılar. Çok saçma değil mi gerçekten?
E, ve hala'u hani zehebu buna gittiler ve hala'u ve giydirdiler ala ricali kehunetihim, yani o din adamlarına din adamlarına giydirdiler. Ma o şey ki huve hakkun lillahi vahdehu. Sadece Allahu Teala'nın Allahu Teala için hak olan şeyi o din adamlarına giydirdiler. Ki o da nedir? Minet teşri'e kanun koyma yetkisini onlara verdiler. Ve tahlile helal kılma yetkisini ona verdiler. Ve tahrimi haram kılma yetkisini o din adamlarına verdiler. Ve za'amu, hani geçen derste miydi? Nerede okuduk? İttehadu ahbaruhum ve ruhbanehum diyordu ya. Onlar e, hahamlarını, ha bak bu geçen derste, birkaç ders önce daha doğrusu işlemişiz. Onlar a, papazlarını ve ruhbanlarını e, Rabler olarak ediniyorlardı. Ben bu ayeti açıklarken demiştim ki yani helal haram kılma yetkisini, kanun koyma yetkisini onlara veriyorlardı. E, halbuki helal haram kılma yetkisi e, Allahu Teala'ya ait olan bir şeydir. Bak burada da zaten açıklıyor. Tamam mı? E, burada da bu helal haram koyma yetkisini onlara verdiler. Ve za'amu ve iddia ettiler ki enne ibnel ilahi, Allahu Teala'nın oğlu olduğu, oğlu olan İsa Aleyhisselam'ın sulibe, e, asılarak öldürüldüğüne iddia ettiler. Neden? Liyuhallisal insane, yani bu asılmış. Neden asılmış? Liyuhallise e, kurtarsın diye insanlığı min hatietihi, hatasından kurtarsın diye ve yutahhire min evzari, o suçlarından, günahlarından onları temizlesin diye. Yani hepimizin günahını o üstüne yüklenmiş ve öylece gitmiş asılmış. Haşa. Vel a'cebu min haza, bundan daha acayip olan bir şey enne kesirine minhum, onlardan çoğusu ya'tekidune şöyle düşünüyorlar. Şöyle itikad, iman ediyorlar. Bi enne İsa ibn Meryem'e, e, Meryem'in oğlu İsa Aleyhisselam'ın huvallahu. Allah'ın o Allah'ın İsa bin Meryem olduğunu iddia ediyorlar, inanıyorlar. Ki nezela ilel ard, yeryüzüne indiğini bir sureti beşerin, e, beşer sureti, insan suretiyle yere indiğini iddia ediyorlar. İlâ gayri zalik, ve bunlar dışında birçok şey ki minel ebatili, batıl olan şeyler, vel mehazi, saçmalıklar ki elleti, o batıl ve saçmalıkları nesebuha e, ilallahi, o batıl ve saçmalıkları nispet etmişler Allahu Teala'ya. Ki Tealallahu, Allahu Teala bunlardan yücedir. Amma yekulune, söyledikleri şeylerden yücedir. Uluven, öyle bir yücelikle ki büyük kebiren, büyük bir yücelikle. Yani Allah onların söylediklerinden münezzeh, yüce ve çok büyüktür. Dolayısıyla böyle bir şey Allah hakkında düşünülemez.
Fenzur, bak, medel buni bevni şasi'i beynel hakkillezî câe bihil Kur'an ve beynel batillezî câe bihi haulâi. Yani burada diyor ki fenzur, sen bak, medel bevni şasi'i, o bevn mesafe, eşşasi uzak, uzak mesafeye bak. Beynel hakkı, hak arasındaki ellezî câe bihil Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in getirdiği hak ile ve beynel batıli, o batıl ki ellezî câe bihi haulâi, o kimselerin getirdiği ki ehli kitap dediğimiz Yahudi ve Hristiyanların getirdiği batıl ile Kur'an-ı Kerim'in getirdiği hak arasındaki uzak mesafeye bak. Ee, beyne haulâi ve haulâi, değil mi? Yani haulâi, haulâi, haulâi o Yahudiler, bir de Nasaralar, Hristiyanlar. Ki ne? Ala enne ennel Kur'an, Kur'an-ı Kerim'in olduğuna lem yektefi. Kur'an-ı Kerim e, yetinmemiş. Biserdi açıklamakla, hadil ebatili, bu batıl olan şeyleri açıklamakla, vel ihbari biha, ve onlardan haber vermekle yetinmemiş. An tahrifi ehlil kitabi. Yani o batılları e, e, zikretmekle ve onlardan ehli kitabın o batıllarını ihbar etmekle yetinmemiş. Bel redde reddiye yapmış. Ala ulaike, bu kimseler üzerine, yani Yahudi ve Hristiyanlar üzerine bi berahinihi sadiati, o parlak delilleriyle ve edilletihil katiati, kesin delilleriyle o Yahudi ve Hristiyanlar aleyhine reddiyeler yapmıştır Kur'an-ı Kerim. İstemi' ileyhi, Allahu Teala'nın şu sözünü dinle ki ve huve yekulu an ehlil kitabi, o Allahu Teala ki ehli kitap hakkında şöyle buyuruyor. En Nasara ki Hristiyanlar hakkında, ya ehlel kitabi, ey ehli kitap, ey kitap ehli, la taglu fi dinikum, dininizde taşkınlık yapmayın. Ve la tekulu alallahi illel hakke, sadece Allah'a karşı haktan başkasını söylemeyin. Sadece hakkı söyleyin. İnnemel Mesihu İsa ibn Meryem'e Resulullah. Meryem oğlu İsa, Meryem oğlu İsa e, aleyhisselam sadece Allah'ın peygamberi ve kelimetuhu ve kelimesidir. Kelimesi yani kun kelimesinden oluşmuştur. Elqaha ila Meryem'e ve ruhun minhu. Yani Meryem'e bıraktığı bir kelimesi Allah'tan bir ruhtur. Allah'tan bir ruhtur. Feaminu billahi ve rusulihi. Dolayısıyla Allah'a iman edin. Artık Allah'a ve rusuli ve peygamberlerine iman edin. Ve la tekulu selasetun.
Ee, Allah'a, peygamberlerine iman edin de şunu demeyin. Selasetun, Allah üçtür demeyin. Ee, intehu, bundan vazgeçin. Bundan vazgeçin. Bu iddiadan yani. Bu iddiadan vazgeçin ki hayrellekum. Yani sizin için hayırlı olmak üzere bu iddiadan vazgeçin. Bu hayır, tamam mı? İnnemallahu ilahun vahid. Şüphesiz Allah tek bir ilahtır. Subhanehu en yekune lehu veled. Yani çocuğu olmaktan da münezzehtir. Lehu ma fis semavati ve ma fil ard. Göklerde ve yerde ne kadar şey varsa onundur. Ve kefa billahi vekila. Allah vekil olarak da Allah kafidir. Başka bir ayette len yestenkifel mesihu. Mesih İsa aleyhisselam çekinmez en yekune abden lillahi. Al Mesih hiçbir zaman Allah'ın kulu olmaktan çekinmez. Velel melaiketul mukarrabun. O Allah'a yakın olan melekler de, Allah'a yakın melekler de çekinmezler. Ve men yestenkif an ibadeti. Kim, kim ki Allah-u Teala'nın ibadetinden çekinirse ve yestekbir ve kibirlenirse, büyüklük taslarsa, ben ibadet etmeyeceğim derse feseyahşuruhum ileyhi cemi'a. Ee, bilsin ki o yarın yani ahirette hepsini huzurunda toplayacaktır. Feya toplayacaktır ileyhi huzuruna hepsini. Tamam. Vestemi' ileyhi, Allah-u Teala'nın şu sözünü dinle. Ve huve yetekellemu an ehlil kitabi, o ehli kitap hakkında konuşuyor ki bu da Yahudilerdir. Feyekulu şöyle diyor. Onların lanet edilmesi hakkından bahsediyor. Febima nakzihim, yani onlar lanetlendiler. Ee, Yahudiler verdikleri sözü bozmaları. Febima nakzihim misakahum. Misak yani verdikleri sözleri bozduklarından ötürü. Ve küfrihim bi ayatillahi, Allah-u Teala'nın ayetlerini inkar etmelerinden. Ve katlihimul enbiya'e bi gayri hakkin, haksız yere peygamberleri öldürmeleri. Ve kavlihim kulubuna gulfun, bizim kalplerimiz perdelidir demeleri yüzünden yani biz de kendilerine lanet ettik diyor Allah-u Teala. Bel taba'allahu taba'allahu aleyha bi küfrihim. Allahu Teala bunu e, küfürleri doyanın, bel doğrusu e, Allah onların kalpleri üzerine küfürleri yüzünden mühür vurmuştur. Bir küfür yani bir sebebi küfrün. Dolayısıyla fela yu'minune illa kalila. Azı dışında çoğu iman etmezler. Azı dışında iman etmezler. Ancak az bir kesim ibadet, iman eder. Ve bi küfrihim ve kavlihim ve inkarlarından ötürü ve kavlihim ve sözlerinden ötürü ki Meryem üzerine buhtanen azimen, yani E, yine küfürleri ve Meryem'e karşı büyük bir iftirada bulunmaları e, ki zina etti demeleri ve e, azimen ve kavlihim ve onların şu sözlerindeki inna katelnel mesiha İsa ibn Meryem'e Resulallah, Allah'ın Resulü olan İsa bin Meryem'i biz öldürdük sözlerinden e, ötürü yine onlar e, şey oldu. Lanetlendiler. Ve mâ kateluhu, onu öldüremediler. Ve mâ salabûne de onu astılar. Velakin şubbihe lehum, onlara e, kendilerine bir benzetme yapıldı. Yani içlerinden biri e, içlerinden biri e, İsa Aleyhisselam şekline sokuldu ve onu öldürdüler. Ve innellezîne ihtelefu fihi, şüphesiz e, onun hakkında ihtilaf edenler bundan dolayı lefi şekkin minhu, kesin bir şüphe içindedirler. Ma lehum bihi min ilmin, burada bihi olması lazım diye hatırlıyorum. İlla ittiba'u zan. Yani onlara <coughs> onların buna dair hiçbir bilgileri yoktur. Sadece zan peşindedirler. Ve ma katelu yakin, onu kesinlikle öldürmediler. Doğrusu ben rafa'ullahu ileyhi, Allah-u Teala onu kendi katına, kendi huzuruna çıkarttı, yükseltti. Ve kanallahu azizun hakim, Allah güçlüdür, hikmet sahibidir. İşte ve lekad sarrahal Kur'anu bit-tahrifi, Kur'an açıkça söylemiş o bozulmayı ki ellezî vaka inde ehlil kitabı, kitap ehlinin yanındaki tahrifi açıkça söylemiş Tevrat ve İncil'de. Deki yani Tevrat ve İncil'deki tahrifi. Ve beyyene ve açıklamış ki enne muhimmeter Resulü, peygamberin vazifesi innema huve innema hiye şudur. Fi tashihi ma e, şudur yani şunu düzeltmesidir. Fi tashihi ma, o şeyleri düzeltmekle düzeltmektir ki irtekebehu ehlül kitabi, ehli kitabın işledikleri minel kezibi vel buhtani, yani yalan ve iftira olarak işledikleri şeyleri düzeltme vazifesini açıklamıştır Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Değil mi? Ee, Kur'an-ı Kerim dedik Tevrat ve İncil'deki tahrifi değiştirmeyi açıklamış ve peygamberin vazifesinin kitap ehlinin işledikleri, irtikap ettikleri yalan ve iftirayı tashih etmek, tasih etmek e, ve fi keşfi ve açıklamak ve açıklamak, beyan etmek ma ahfevhu, gizledikleri şeyleri min ayatillahi, Allah-u Teala'nın ayetlerinden fil Tevrat ve İncil. Tevrat ve İncil'de Allah'ın ayetlerinden gizledikleri şeyleri açığa çıkarmak olduğunun vazifesi olduğunu söylemiştir. Ki e, Yahudi ve Hristiyanlar, mesela Yahudiler e, Tevrat'ta e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ile ilgili olan vasıfları ile ilgili olan yerleri silip atmışlar. Onun dışında recm ayeti vardı. Kendi kitaplarında recm ayeti vardı. Onu da silmişlerdi kendilerinde. Bak zaten söylüyor. Ya ehlel kitabı, ey kitap ehli.
Kad ca'akum rasuluna yubeyyinu lekum kesiren mimma kuntum tuhfuna anil kitab minel kitabi. Yani ey ehli kitap, kitaptan gizlemekte olduğunuz, tuhfuna minel kitabi, kitaptan gizlemekte olduğunuz ki recm ayeti, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sıfatı gibi şeylerin çoğunu, birçoğunu size ne yapıyor Allahu Teala? E, açıklıyor. Öyle bir Resul geldi. Kad ca'akum rasuluna, bize size Resulümüz geldi ki yubeyyinu açıklıyor. E, kesiren birçoğunu mimma kuntum tuhfune gizlemiş olduğunuz şeyleri minel kitabı kitaptan, yani Tevrat'tan. Ve yahfu an kesir, birçoğunu da e, affediyor. Ki kad ca'akum minallahi nurun ve kitabun mubin. Şüphesiz Allahu Teala'dan muhakkak size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap, yani Kur'an geldi. Yehdi bihi bihillah ve Allah Teala ona iletir. Onun sebebiyle men itteba'a ridvanu, rızasını dileyeni, rızasını kendi rızasına uyanları subule selami, selamet yollarına eriştirir. Ee, ve yuhricuhum minez-zulumati ilen nuri, ve onları karanlıktan nura e, çıkarır, ulaştırır. İzni iradesiyle, keremiyle ve yehdihim ve ulaştırır onları ila sırat-ı müstakim, onları dosdoğru yola ulaştırır. Fehel ba'de hazel burhan, artık bu delillerden sonra min hüccetin bir delil olabilir mi? Ev daha, daha açık olan ala sıdkı seyyidil murselin. Peygamberin doğru olduğuna dair bundan daha açık bir delil olabilir mi bu delillerden sonra? Olamaz. Ve yerhamullahul Busiri, Busiri Allah-u Teala merhamet etsin. Haysu yekul, şöyle diyor. Kefake bil ilm bil ilmi fil ummi mucizeten. Yani Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam'ın ilmi ümmi iken sana yeter. Fil cahiliyeti, cahiliyette ümmi iken Allah-u Teala'nın kendisine bahsettiği, bahşettiği o ilmi sana yeter. Ve te'dibi, ve sana edebi de yeter. Fil yutmi, yani kefake bit te'dibi fil yutmi, ve yetimlikteki de edepli, edebi de yeter. Çünkü Peygamber Efendimiz ne diyor? Eddebeni Rabbi fe ahsene te'dibi. Allah-u Teala beni ibad, e, e, edeple terbiye etti ve beni terbiye edici olaraktan e, terbiyesi ne kadar güzeldir Allah-u Teala'nın. Vefauhu bihacatil beşer. Yani Kur'an-ı Kerim'in beşerin ihtiyaçlarına cevap vermeye yeterli olması konusu. Bu da başka bir ders olarak kalsın. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve ashabihi ecmain.